Sevgili arkadaşlar, Çin tarihi dersimizin ilk haftasına hoş geldiniz diyorum. Bundan önceki yıllarda aslında Çin tarihini bir bütün olarak ele almıştık. Ancak öğrencilerimizden gelen yoğun talep üzerine biraz da Çin tarihinin tabii çok uzun zaman alması, süre alması ve konularının ağır olması itibariyle bu dönem bu dersi ikiye böldük. Birinci sınıfta Çin tarihini Mançu dönemine kadar sizlerle beraber işleyeceğiz. İkinci sınıfın birinci döneminde de, yani üçüncü yarı yılda da Mançu döneminden günümüzde Çin tarihiyle yine benim bu Çin tarihi dersinde ağırlık verdiğim Doğu Türkistan Türk tarihini de Çin tarihi notları arasında göreceksiniz. Umarım Çin tarihi dersinde istediğiniz bilgilere sahip olursunuz. Biraz tabii ki konularını değiştirdik. Dolayısıyla geçtiğimiz yıllardan biraz daha farklılıklarımız var. Ama dünyanın en kadim milletlerinden biri olan Çinliler, Türklerle kurmuş oldukları münasebetler neticesinde gerçekten de hem siyasi tarihlerinde hem de kültür tarihlerinde onlardan çok fazla etkilenmişlerdir. Tabii Türkler Çinlilerden etkilenmemişler midir? Onlar da etkilenmişlerdir. Bu yılki 10. haftamızın konusunu da zaten Çinlilerin Türklerden, Türk kültüründen nasıl etkilendiğini ortaya koyan bilgilerle karşınıza çıkacağız. Ama Çin nasıl bir coğrafi yapıya sahip? Gelin ilk dersimizde Çin'in coğrafyası, coğrafi özellikleri hakkında sizlerle kısa bilgi paylaşalım. Bugün Çin'in çevresini doğuda Kore <clears throat> Demokratik Halk Cumhuriyeti, kuzeyde Moğolistan, kuzeybatıda Tacikistan, Kırgızistan ve Kazakistan Cumhuriyetleri, kuzeydoğuda Rusya Federasyonu, güneyde Vietnam, Laos ve Myanmar, batıda Pakistan ve Afganistan, güneybatıda Hindistan, Nepal, Sikkim ve Bhutan ülkeleri toprakları oluşturmaktadır. Ülkenin doğusu Sarı Deniz, Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi ile sınırlıdır. Doğu ve Güneydoğu'daki denizler boyunca Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti, Japonya, Filipinler, Brunei, Malezya ve Endonezya yer almaktadır. 9.571.300 kilometrelik yüzölçümü ile yeryüzünün alan bakımından Rusya ve Kanada'dan sonra 3. büyük ülkesidir. Nüfus sayımına göre de 1 milyar 339 bin 734 bin 852, yani 1 milyar 339 milyon 724 bin 850 kişidir ki bu 2011 nüfus sayımı verilerine göre sevgili arkadaşlar ve dünyanın da en kalabalık ülkesidir. Tarihi süreçte Çin'i coğrafi olarak ikiye ayırabiliriz. Güney ve kuzey olarak. Gerçekten de savaşlar güney ve kuzey arasında sürekli olarak meydana gelmiştir.
Evet, biraz önce söylediklerimizin haritada gösterimini görüyorsunuz. Kuzey Çin'e gelirsek, kuzey ve güneyi birbirinden ayıran hat Türkistan'daki bütün Kunlun Dağı'nın, Büyük Kunlun Dağı'nın doğusunun karşısında yer alan Qingling Shan sıra dağlarından geçer. Burada kuzey ile güney Çin arasındaki sınır Hunai Nehri'dir ve bu nehir Huangho ile Yangtze arasından akarak batıdan geçip doğudan denize dökülür. Kuzey Çin'de kara iklimi hüküm sürmektedir. Kışları genelde güneşli ve oldukça soğuk, yazları rüzgarlı ve sıcaktır. Temmuz-Ağustos'ta sıcaklık 42 dereceye kadar yükselerek kuvvetli ve sürekli yağmur yağar. Ülkenin içlerine doğru yağmurlar azalır ve bu bölgelerde sık sık kuraklıklar yaşanır. Yine Çin'in özellikle idari yapısını gösteren haritayı görüyorsunuz. Günümüzde Sincan Uygur bölgesi ki biz de Doğu Türkistan diyoruz buraya, Tibet, İç Moğolistan gibi özerk cumhuriyetlere ayrılmış durumdadır. Kuzey ve güneyi birbirinden ayıran hat, evet. Kuzeyin başlıca nehri Huangho yani Altın Nehir veya Sarı Nehir'dir. Ona Lös bölgesinden geçerken beraberinde pek çok erimiş lös getirdiği için Sarı Irmak adı verilmiştir. Getirdiği bu lösü mansabına yığdığından zamanla nehrin yatağı yükselmiş ve bentler inşa edilmişse de yine de nehrin yatağının çok yükselmesi önlenemez olmuş ve böylece nehir suları başka bir istikamette akmaya başlamıştır. Son büyük yatak değişimi de sevgili arkadaşlar 1852 yılında olmuştur. Batı dağları Kuzey ve Çin'i ikiye ayırır. Şangtung ve Şansi. Önemli dağlarından biri de Tian Shan ki bizim Tanrı Dağları dediğimiz dağlardır. Bu doğunun mukaddes dağı olup Konfüçyüs'ün doğduğu yere çok yakın bir yerdedir. Doğu sınırını dağların sonu, batı sınırını kuzeyden güneye akan ve sonra doğuya dönerek Sarı Irmak'ın etrafında kurulan Şensi eyaleti oluşturur. Eyaletin merkezi Taiyuan'dır. Bu bölge bozkır ve çöle dönüştüğü yerde zaman zaman Türk tabgaçlarının hükümet merkezi olmuş olan Datung şehri bulunmaktadır ki eskiden bu bölge Hunların merkezi olmuştur. Pekin'in etrafındaki bölge ile Tenjin Hopei eyaletine aittir. Çin'in en kuzeybatısında Kansu eyaleti bulunmaktadır. Kuzeyde Gobi Çölü, güneyde ise Güney Tibet dağlarıyla sınırlıdır. Çin'in ikinci büyük nehri olan Sarı Irmak'ın uzunluğu 5464 kilometre olup Çin'in batısından Bohai Denizi'ne akmaktadır. Sarı Irmak, Çin medeniyetinin beşiği olarak da adlandırılmaktadır. Zira havzası en eski Çin medeniyetlerinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Evet, Sarı Nehri görüyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Sarı Nehir'in kuzey-güney yönünden batı-doğu yönüne akmaya başladığı yerde Çin'in en önemli kalelerinden biri olan Dunhuang Kalesi yer almaktadır. Bu kale tarih boyunca büyük bir rol oynamış ve ona sahip olan başkenti zapt etmiştir. Sarı Irmak'tan gemiler Dunhuang'a kadar aşağıdan yukarı seyir sefer yapabilirler. Wei Nehri de altı düz gemilerin geçmesi için elverişlidir. Bu da iaşesini gemilerle temin edebilmiştir. Bu durum Çin tarihinin oluşmasında da çok etkili olmuştur sevgili arkadaşlar. Pekin'in etrafındaki bu bölge önemini arttırır arttırmaz ana nehrin kuzey kısmına İmparator Kanalı denilen bir kanalla bağlanmıştır. Wei Nehri güneye doğru Orta Çin'de Yangtze'ye kadar, sonra da onun üzerinden Hangzhou'ya akmaktadır. Kuzey Çin'de Tientsin ve Tsingtao'dan başka güvenli hemen hemen hiçbir liman yoktur. Güney Çin'e gelirsek sevgili arkadaşlar, Güney Çin'in iki büyük can damarı vardır. Kuzeyde Yangtze Nehri ile güneydeki Hiso yani İnci Nehir. Her iki nehir ve kolları üzerinde gemiler yukarılara kadar kolayca seyir sefer yapabilirler. Tibet'ten gelen birçok dağ silsilesi doğudan Yangtze ile Hiso arasındaki bölgeye uzanır. Güney'in coğrafi yapısının karmaşıklığı halkın kullandığı lehçenin de farklılaşmasına sebep olmuştur. Bu yüzden de bir vadide oturan halkla başka bir vadide oturan halk aralarında güçlükle anlaşabilmektedirler dil bakımından. Yangtze uzun ırmak anlamına gelmekte ve 6300 kilometrelik uzunluğu ile Çin ve Asya'nın en uzun ırmağı özelliğini taşımaktadır. Evet, uzun nehirden yine bir görüntü sevgili arkadaşlar. Irmak Tibet sınırındaki buzullarla kaplı dağlardan doğarak Çin'i baştan başa geçip Doğu Çin denizine dökülür ve kolları ile en verimli bölgeleri kaplar. Yüzyıllar boyunca Çin'in en önemli bir ticaret ve ulaşım yolu olmuştur. Irmağın ağzında Çin'in en büyük şehri olan Şangay Limanı vardır. Batıda yüksek Tibet dağları, kuzeyde yüksek Qinglangshan dağları, doğuda yine kuzeyden güneye uzanan yüksek bir dağ silsilesi vardır. Dağların yüksek olmaması bu eyaletin kendisini diğer Çin eyaletlerinden ayırmış ve bağımsız bir devlet olarak yaşamasını sağlamıştır. Eyalet petrol kuyuları ve dışarıdan tuz ithal etmelerine ihtiyaç duyurmadan tuzlu su menbaları ile meşhur olmuştur. Eyaletin doğusunun güneyinde savaş başkenti Chongqing bulunmaktadır. Doğuda bu eyalette Hubei eyaleti bağlanmaktadır. Bu bölge pirinç ziraatinin başlıca iki merkezinden biridir. Güney Çin'de pirinç milli gıdadır. Kuzey Çin'de ise daha ziyade buğday ve dara ekilir. Pirinç ise ancak yüksek halk tabakasının yediği bir yiyecek olarak görülmektedir.
Yangtze'nin ağzında küçük bir şehir olarak yer alan Şangay, Avrupalıların özellikle de İngilizlerin 19. yüzyıldaki yoğun yerleşimleri üzerine Çin'in en büyük ve en modern şehri olmuştur. Büyük pirinç nakliyatı, İpekliler ve güneyin bütün mahsulleri bu üç şehirden geçmiştir. Suzhou, Çin'in en güzel şehirlerinden biridir ve Doğu'nun Venedik'i sayılmaktadır. Çünkü içinden birçok kanallar geçmektedir. Marco Polo bu şehri eserinde kesin olarak tasvir etmiştir. Nankin çeşitli zamanlarda Çin'e başkentlik yapmıştır. Yangtze'nin güneyinde yine 4 eyalet vardır. Bu eyaletler tamamen dağlıktır ve güç aşılabilen geçitleri vardır. Yine en uzak batıda Doğu Himalaya'dan güneye doğru kıvrılan ve dağların engeller teşkil ettikleri dağ zincirlerinin ortasında yer alan Yunnan eyaleti bulunmaktadır. Bu eyaletin başkenti 2000 metre yükseklikteki bir yaylanın üzerinde ve gölün kenarında bulunan Kunming, eskiden ekseriye Yunnanfu denilmektedir, şehridir. Bu bir zamanlar Çin sınırında Siyamlıların akrabaları tarafından kurulmuş olan bir devletin de başkenti olmuştur. Chiang ve Fukien'in tarih bakımından mukadderatı ekseriya aynı olmuştur. Başkente karşı uzun zaman bağımsızlığını müdafaa edebilen küçük devletlerin mevcudiyetleri pek nadir değildir. Bilhassa Fukien çok dağlıktır ve karadan çok güç zapt edilebilir. Yangtze yani uzun nehir yazın yağan şiddetli yağmurlar yüzünden taşar ve mal ve can kaybına sebep olur. Güney Çin'in bir diğer önemli nehri olan Hsiao yani İnci Nehir'in nehir bölgesinde iki eyalet bulunmaktadır. Biri kaynak bölgesinde Kangxi, diğeri de Mansap bölgesinde Kuangtung'tur. Nehrin mansabında Guangzhou yani Kanton bulunmaktadır. Bu şehir aynı zamanda Orta Çağların başlangıcından beri Çin'in en önemli ticaret merkezlerinden biri olmuş ve Guangdong eyaletine de başkentlik yapmıştır. Gerçekten de sevgili arkadaşlar, özellikle Avrupalıların Çin'e gelmesiyle beraber Kanton'un önemi gittikçe artmış. İlerideki derslerde göreceğimiz üzere emperyalizm bir anlamda Kanton üzerinden Çin'e girmeye çalışmıştır. Nehrin denize döküldüğü yerde koyun iki tarafında karşı karşıya bir zamanlar iki Avrupa müstemlekesi olan Hong Kong ve Macao bulunmaktadır. Her iki şehir de Avrupalıların iskan etmeleriyle meydana gelmişler ancak tarihi açıdan hiçbir rol oynamamışlardır. Kanton, Hsiao'nun ağzında bulunduğundan nehir bölgesinde gerçekleşen bütün üretimin sevk edildiği büyük ticaret limanı özelliğini de kazanmıştır.
Kanton ayrıca yabancıların Hindistan'da yahut Batı Asya'da ilk ulaştıkları ve mallarını boşalttıkları, karşılığında da Çin mallarını ve bilhassa ipek aldıkları bir Çin limanı olarak karşımıza da çıkmaktadır. Çin'in en güney eyaleti Kangxi ve Hision'un geçtiği bölgede bulunmaktadır. Bu eyalet de doğrudan doğruya nehirle sınırlanan kara parçası müstesna az gelişmiştir. Burada özellikle kıymetli odunlar üretilmektedir. Eyaletin uzak kısımlarında bugün bile hala pek çok Çinli olmayan insanlar yaşamaktadırlar. Sahilin tam karşısında Çinliler, yerliler ve çok erken zamanlarda göç etmiş Müslüman ile meskun odun istisah bölgesi olan Büyük Hanian Adası bulunmaktadır. Son yıllarda müstesna, tarihi bakımdan bu ada hiçbir rol oynamamıştır. Sevgili arkadaşlar, daha doğuda bulunan Formoza Adası, Japonlar tarafından gasp edilinceye kadar uzun zaman Çinlilere ait olmuştur ki bunun Çince adı da Tayvan'dır. Bütün bu adalar ancak yeni çağlarda yabancı düşmanlarla girişilen çatışmalar sonucunda önem kazanmışlar, Çin tarihinde önemli bir rol oynamamışlardır. Evet, Çin'in etnik yapısına gelecek olursak sevgili arkadaşlar. Çin milleti milattan önce 6500'lerde Sarı Nehri Vadisi'nde yaşayan bir yığın kabileye dayanan ve çok da açıklığa kavuşmamış bir birlikteliğin ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Kuzeyde yetiştirilen Hint darısı ve özellikle güneyde yetiştirilen pirinç, etnik ve kültürel toplulukların yavaş yavaş bir araya toplanıp kaynaşmasına temel teşkil etmişler ve bu kaynaşma en az birkaç bin yıl sürmüştür. Bu topluluklar en erken milattan önce ilk 1000 yıla kadar kendini Çinli olarak görmemiştir veya görememiştir. Modern anlamda bir Çin devleti doğmadan ve hatta birbiriyle kaynaşmış bir Çin milleti ortaya çıkmadan önce bile bir imparatorluk oluşturulmuştur. Teşekkülünde Türk, Moğol ve Tungus etnik kavimlerinin atalarının da yer aldığı Çin, günümüzde de farklı dilleri konuşan ve farklı etnik kökenli halklardan oluşmaktadır. Konfüçyüs zamanında Çin toplumu içindeki sınıf ayrımı etnik ve ırka dayalı olmak üzere Chu Hanedanı'nın kültürel mirasına sahip çıkan medeniler ve bu kültüre girmemiş barbarlar olarak şekil almışlar idi. Ancak Konfüçyüs'ün ahlaki prensipleri ile, ki bunları daha sonraki derslerde göreceğiz sevgili arkadaşlar, Çin İmparatorunun ahlaki karizması ile barbarlar medenileştirilebilmişlerdir.
Modern Çin'de ise özellikle 1950'lerde Çin'deki azınlık haklarını tanımlamak ve etiketlemek işine girişmiş. Bu konuda da ulus politikasında Stalin'in ortak kültürü yaratan dört temel kritere, yani ortak dil, ortak toprak, ortak ekonomik hayat ve ortak psikolojik yapıya dayanan siyasetini kabul etmiştir. Sonuç olarak da Çin'de Rusya'ya benzer şekilde egemenliği altındaki hakları Çinlileştirmeye çalışarak asimilasyon politikası yürütmüştür ve hala daha sevgili arkadaşlar yürütmektedir. Bizim için bu konuda yine bu dönem sizlerle çok fazla girmeyeceğiz ama ikinci sınıfta eğer bu dersi seçmeli olarak alırsanız orada Doğu Türkistan üzerinde nasıl bir rol oynadıklarını teferruatlı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Ama en hazin olan nokta ise sevgili arkadaşlar, 2015'in Ağustos'unu yaşadığımız bu günlerde bile Çin'de hala bu zulmün devam etmesi ve bizim bu zulme karşı yapabilecek çok fazla bir şeyimizin olmaması. Bu da içlerimizi, vicdanlarımızı sızlatan bir yara olarak da karşımıza çıkıyor. Gerçekten de Doğu Türkistan eşittir Türk milletinin kanayan yarasıdır ifadesi boşuna söylenmemiştir. Çünkü burada sadece bir asimilasyon yok. Burada tabiri caizse tam anlamıyla bir soykırım yaşanmaktadır ve buna dünya maalesef sessiz kalmaktadır. Evet, bahsedilen siyaset bağlamında Çinli dil ve sosyal bilimciler tanımak isteyen 400'ün üzerinde grubu incelemişler. 1980'li yıllarda ise Çin hükümeti Çin'de yaşayan 56 halk olduğunu kabul etmiştir. Bunlar başlıca Çin nüfusunun çoğunluğunu yaklaşık olarak %90'ını oluşturan, Çince konuşan ve Çin İmparatorluğu'na erken dönemlerde katılan toprakların sakinleri olan Çin etnik grubunu temsil eden ve Han ve diğer 55 azınlık halklarıdır. Han terimi Konfüçyüs döneminde bahsedilen erdemli hükümdarın dönüştürme gücüne ithafen Han sülalesine siyasi tabiyeti ifade eden bir terim olarak ortaya çıkmıştır. Ancak Tang döneminde ilk olarak çok sayıda Çinlilerin yetişmediği, yerleştiği Guangdong bölgesindeki Kantonlular kendilerini Han yerine Tang halkı olarak adlandırmaktadırlar.
Çin'de yaşayan azınlıklardan Müslüman, Hui ve Zhuang, Han'a çok benzer iken batıdaki Türk kavimlerinden Uygurlar ve Kazaklar, Tibetliler ve İranlı Tacikler tamamen farklı etnik yapıdadırlar. Bu azınlık hakları başlıca geniş batı bölgeleri olmak üzere Çin topraklarının yaklaşık %60'ında yaşamaktadırlar. İlk olarak kervan veya deniz yolları ile Çin'e gelen Müslüman tüccarlar sayesinde başlayan Müslüman topluluklar, başta Uygurlar olmak üzere Moğol dönemi hükümdarları tarafından itibar ve himaye görmüşlerdir. Mançu döneminde de yapılan işgaller neticesinde batıdan farklı kavimlerden oluşan Müslümanlar Çin'e gelmişlerdir. Evet, Çin'deki Müslümanların Huileri camide ibadet ederken görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çin'de Çince konuşan ve Çin kültürüne dahil olan Huiler ise Çin'in büyük şehirlerinde yaşayan Müslümanları ifade etmekte ve sadece dininden dolayı Hanlardan farklı bir etnik grup olarak değerlendirilmektedirler. Sayıları diğer azınlıklara göre oldukça fazla olan ve dillerini koruyan halklardan Uygurlar, Tibetliler, Moğollar, Huiler ve Zhuanglar için sırasıyla idari yapıda bahsedilen Sincan, Tibet, İç Moğolistan, Yingxi ve Guangxi özerk bölgeleri oluşturulmuştur. Çin özellikle topraklarının 6'da birini oluşturan Uygur özerk bölgesinde Han nüfusunun artması ve Uygurların azınlık haline gelmesi yönünde çalışmalarını büyük bir hızla sürdürmektedir. Örneğin bölgede 1990 yılında yapılan resmi sayımda Uygurlar 7 milyon 250 bin nüfusun %60'ını, Han Çinlileri ise 5.75 milyon ile %30'unu oluştururlarken 2000'de yapılan sayımda Han Çinlilerinin nüfusunun geçen 10 senede %32, 20. yüzyılın ikinci yarısında %500 oranında arttığı tespit edilmiştir. Bu çok etnikli yapı içerisinde Çin'de bahsedilen 5 özerk bölge dışında belli etnik kavimlerin yaşadıkları özerk eyalet ve şehirlerde bulunmaktadır ki bunlar arasında örnek verecek olursak Sichuan, Yuan ve Guaso, Zhuang, Miao, Yi ve diğer azınlıkların özerk yerleşimleri olarak da söyleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta sizlerle Çin'in coğrafi ve idari yapısı hakkında bilgileri paylaştık. Önümüzdeki derste tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.